Banu Hanım müsait misiniz?
Evet gel Burcu.
Nasıl olduğunuza bakmaya geldim.
Ay canım benim.
Ne oldu? Doktor gelmiş galiba siz.
Valla evet sabah geldi.
Değil mi? Ne dedi?
Ya biraz evvel çok ben ilk defa başım döndü.
Hı?
Ve düşüyor gibi oldum. Aşağıda nasıl şey oldu bilmiyorum. Geldim işte şimdi kapının önünde yığılıyordum. Burcucuğum böyle gözlükleyim ama niye biliyor musun?
Yok rica ederim, ne demek.
Ay o kadar kötüyüm ki gözüm şey oldu, kanlandı. 1 kilo 2 kilo su ter döktüm şimdi ya. Elbise böyle terlemiş.
İlaç verdiler mi peki siz? Ama suyunuzu içiyorsunuz zaten gördüğüm kadarıyla bir sürü suyunuz var. Bir serum falan bağlatsa mıydık size?
Düşünüyoruz aslında. Eğer İstanbul'daki doktorla konuşuyorum.
Hı hı.
Bülent Hanım'ın da inanmaması ne kadar yaraladı beni.
İnanmıyorum. Çünkü öyle bir şey yok. Hayır, varsa dahi ya zayıflama ilacı aldı, yağları, katları, karnı, göbeği, efendim bütün midesi. Ben bu kadar kat kat bir şey görmedim. Her yerde ayrı kat var.
Yani o galiba siz şimdi tabii yediğinize içtiğinize çok dikkat etmediniz gibi düşünüyor da o yüzden.
Yok yok yani zayıflama hapı aldın o yüzden midem bozuldu diyor.
Ha, onları ben duymadım. Ha, duymadım. Çok da fazla öyle bir teşhis etmek falan gibi bir durumum da olmadığı için çok fazla bir şey söylemek istemedim. Yani çok da büyük bir sıkıntısı yoktu anladığım kadarıyla. Bizi bir şey olursa haberdar edersiniz değil mi?
Etmez miyim canımsın ya.
Tamam peki. Çok geçmiş olsun.
Canımsın Burcucuğum.
Haber verin olur mu?
Çok iyisin, çok tatlısın kuzum.
Rica ederim. Geçmiş olsun.
Mersi bebeğim.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere, bay bay.
Hepimiz çok profesyonel davranıyoruz. Söylenen saatlerde, söylenen yerlerde oluyoruz. Bülent Hanım da dahil olmak üzere bir de üstüne üstlük. Banu Hanım'da öyle bir durum yok ama hasta olduğunu iddia ederek bu duruma bir mazeret uyduruyor. Ama korkarım hastalığı da gerçek bir hastalık değil. Şimdi çıktım. Yani o kadar abartılacak bir şey yok şu an. Bence bir gün sonra falan düzelir. Yarın değil öbür gün başlarız bence çekime. Yani evet. Bir de doktora sorarız. Tamam. Hadi bay bay. Geliyorum.
Ben sordum öğrenmek babında durumu nedir dedim. Çünkü burada bir ay ya da 1,5 ay en fazla bir aile oluşturacağız. Daha bismillah sahneye çıkıyor, böyle alkış. Ne koydun elime, ne süreyim yüzüne diye bir tabir vardı. Daha ne yaptın evladım da alkış bekliyorsun.
Allah'ım.
Ay hayatım. Ay ayağım takıldı, gördün mü sen? Bismillahirrahmanirrahim. Ay hayatım. Aa seni merak ettik. Ne yaptın? Ne oldu ya? Hayırdır sana?
Sorma aşkım ya, sorma Safiyeciğim.
Ay nazar değdi sana ya.
Ya vallahi öyle yani gerçekten.
Aa.
Türkiye bizi konuşuyor herhalde. Biz de böyle gittik.
Ay. <laughs>
<laughs> Valla ben en kötü bugün, baş dönmeleri bugün ve soğuk terleme bugün. Dün halsizlik çoktu. Ama güçlüydü herhalde daha vücudum ama dün ve bugün çok fena vurdu. Hiç kıpırdayamadım yani.
Allah Allah.
Lavabo ve kusma derken biraz ateşim çıktı. Ondan sonra gülüm işte öyle ya.
Ay geçmiş olsun ya.
Ya çok soğuk ter.
Ama ben soğuk soğuk terliyorsun belli yani.
Evet.
Ya diyet yapıyor, diyet yapıyor. Diyette bir hani detoks olayı gibi algıladım. Detokstan sonra bir ilaç verildi herhalde. Ya bir antibiyotik mi ya bir şey artık. Bir zayıflama ilacı demiyorum da hani bir ilaç verildi ki detoksta bağırsaklar temizlensin. Daha zayıflamak için maşallah Banu Hanım şey yapmış, kilo almış. O televizyonda daha güzel gözükeyim diye ani zayıflayayım diye böyle bir şey yaptı galiba.
Biraz evvel böyle bir su içinde kalıyordum.
Allah Allah, bir sorayım dedim yani, bir arzun isteğin var mı?
Ay çok naziksin bebeğim.
Hayır. Bir de dedi zehirlendim dedi. Klima dokundu dedi. Bir de pide yedik dedi. Pidenin dedi lahmacun onun dedi kıymasından oldu dedi. Yani bir dediği bir dedik olmadı.
Çünkü bir gece evvel hep İstanbul'da da aynı durumu olduğu için hiç uyutmamıştı.
Hı. Allah Allah. Ne yap yani, benim yapabileceğim bir şey var mı?
Kusma.
Ne yapayım ben sana?
Ay hayatım.
Vallahi.
<laughs> Yoğurt bir de şey.
Ay.
Yoğurt getirecekler, bir onu takip et o kadar.
Tamam, tamam. Ben de kahve falan bir şey, limon üstüne sıkalım.
Ya onu devamlı yaptık zaten, uçakta da yaptık.
Yargısız infaz olmasın babında efendim dediler bugün hiç yataktan kalkmadı işte falan, bir de ateşi varmış galiba. Demek ki yani böyle bir rol çalmak falan filan gibi bir şeyi yokmuş o, herhalde. Bizim camiamızda olan işler olduğu için ilk defa böyle bir hemen kötülük geliyor insanın aklına.
İshal olduğum için sürekli lavabo, kusma, ishal, banyo. Benimki üçgen böyle İstanbul'dan beri.
Allah Allah. Hiç de böyle bir şey görmedim ya.
Evet.
Hasta olan benim bildiğim yatar. Kusura bakmayın, bağışlayın beni der. Ne bileyim ben yani, bana biraz şey geldi ya. İnandırıcı gelmedi. Neyse ben çıkayım hayatım ya.
Tamam bebeğim.
Biraz da camları aç, böyle havalandır, burası şey olmuş yani.
Havalandırıyor.
Nefes alamıyorsun, oksijen falan gitmiş yani. Ya hafif böyle bir şey var yani. Havasızlık var. Anladın mı gülüm?
Buranın camları açılmıyor.
Allah ha, öyle mi? Tamam hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz bebeğim.
Hadi kendine gel, hadi kalk, seni bekliyoruz.
Tamam hayatım.
Tamam mı? Böyle psikolojiye girme, hasta psikolojisine.
Öpüyorum. <laughs>
Yani Allah iyilik versin inşallah yarına kadar iyileşir. İyileşmezse de gider, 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 gider.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.